Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Neredeyiz arkadaşlar? Herkes biliyor artık. Neredeyiz? Güvercin fabrikasındayız arkadaşlar. Çok kuş var maşallah ya. Burası var, yan kümes var, burası var, orası var. Yavrular geliyor. Şimdi arkadaşlar İzmir'den geldim. Izgaraları aldım. Şu Gökbey'i uçuralım bakalım. <laughs> Konacak yer arıyor arkadaşlar, inanın. Var ya, rüzgar da var, korku da var. Ama açacağız oğlum bunu. Gökbey açacağız babam. Bu korkuyu açacağız. Böyle bir şey yok, tamam. Haklısın, Şahin dibinden şeyi aldı. Yanındaki o zaman dumanı almıştı. Sen de haklısın ama şimdi ensede arkadaşlar, bu dişiyi kovalıyor yumurtaya. Şimdi hep alçaktan uçuyor arkadaşlar, bakın. Bina boyunda uçuyor. Neden korku? Yüksekte aldı bunu şey. Dumanı. Şahin yüksekte aldı. Allah'tan götüremedi. Vallahi çekemiyorum arkadaşlar, o kadar hızlı ki. Vallahi bugün arkadaşlar hem bu küçük kümese bakın yavruşa, bakın yavruşa yerde. Şu eski ızgaraları sökeceğim onları. Onlar biraz şey yapıyor arkadaşlar. Kuvvetli değil. Bakın bakın bakın. Şunlara bakın arkadaşlar, şunlara. Buraya yedek aldım. Şimdi bunları söktüğüm zaman rahat olacak arkadaşlar şu ızgaraları. Altını temizleyeceğim. Yeni ızgaralar koyacağım. Yedek ızgaraları. Onları ertesi gün de yıkasam oluyor zaten. Sıkıntı yok. Bir şekil yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü neden? Kuşlar, bakın bunu unutmayın. Kuşlar ya gagasından hastalığı kapar ya ayaklarından arkadaşlar. Başka yerinden hastalık kapmaz kuş. Ne? Vallahi acayip de rüzgar var ha. Yalan değil arkadaşlar, rüzgar da var. Gökbey biraz daha ateşlensin bakalım da. Bakın bakın neler yapıyor neler. Ne oldu Gökbey? Bakın bana diyor ki alta kuş açmazsan beni tehdit ediyor arkadaşlar. Kuş açmazsan diyor. Gökbey böyle bir kuş. Bakın geliyor. Bakın bakın nereden geliyor.
Yere inmediğin sürece uçarsın. Ona göre. Sana kuş attık yere inesin diye. Yere inmediğin sürece bunu çünkü böyle yapmak lazım arkadaşlar. Öyle buraya konmayacak. Yere inmediği sürece uçururum onu. Çünkü uçmak istemiyor ya, bakın bakın. Hiç uçmak gibi bir şey yok. Çünkü korku var arkadaşlar. Bak yine gitti kondu oraya. Ya ne kadar aşağılık bir kuş bu ya. Ha, kalktı. <laughs> Yerde kuş var. İnmez yere. Neden inmiyor onu da anlamıyorum. Dur şimdi bir tane daha mı çıkaralım, ne yapalım? Evet arkadaşlar. Çıkın bakalım hadi gençlik. Gençlik. Ya biri bana demiş postacı mısın sen nesin? Ya oyun kuşu bunlar işte. Damızlık be kardeşim, ben ne yapayım şimdi? Kuşlar seviyor. Bakın ben ne yapayım? Ben ne yapayım ben? Kuşlar seviyor. Yine kalktı bizim Gökbey. İyi de ben ne yapayım arkadaşlar? Kuşlarım benim çılgın. Açtım mı uçuyorlar, iniyorlar, geliyorlar. Serbest bu kuşlar arkadaşlar. Bunlar damızlık. Kalkmış bir tanesi diyor ki sen bunu besleme. Sana mı soracağım ne besleyeceğimi? Benim kadar sen kuşçuluğu bilsen. Zaten kuşçu değil de baktım profiline kuşmuş beslediği yok da işte. Vallahi güneş battı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada lütfen bir kere söyleyeyim bari. Abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Gökbey eşi orada diye çıktı ama bulamadı eşini. YouTube abonelikten para almıyor ona göre arkadaşlar. Kanalımıza destek olun.
Aferin sana babam be. <laughs> Ben var ya ne adamsın Gökbey. Arkadaşlar Gökbey çatıda bile durmuyor. Korku. Şimdi onu anlatıyordum arkadaşlar. Yarın nasipse bu bütün yuvalıkları temizleyeceğim arkadaşlar. Şu yuvalıkların şeyini temizleyeceğim. Sonra bu ızgaraları sökeceğim. Kenara alacağım. 10 tane aldım bunlardan, bu ızgaralardan. Bunları koyacağım kenara. Yeni ızgaraları koyacağım tertemiz kümese. Kuşlar hiç yere basmayacak arkadaşlar. Hiç yani kuşlar ayağına pisliklerine, gübrelere basmayacaklar arkadaşlar. Hiç gübreye bastırmayacağım yani. O yüzden 10 tane daha yedek aldım işte arkadaşlar. Yedek ızgara aldım arabada. <coughs> Sonra geleceğiz bu kümesi sökeceğiz. Bu kümestekileri sökeceğiz. Plastikleri. Bir temizleyeceğim, o yuvalıkları sökeceğim. Yeni yuvalık yapacağım kendim. Makine var, malzeme de var. Allah'ın izniyle yavaş yavaş onları da yaparım. O dişinin iyi geçmiş şeyi ya. O dişi şey olmuştur. Ne onun adı? Bak şimdi Gökbey'e bakın bakın. Dişiyi arıyor, dişiyi. Gökbey eşini arıyor, bulamıyor. Bulamayınca aşağı atlayacak şimdi. O dişi de yumurta felci olmuş da düzelmiş maşallah. Arkadaşlar kuşlarınız yumurta felci olmaması için E vitamini verin bol bol. Ben şimdi artık yavru almayacağım diye şey yapmadım da bazen işte yumurtluyorlar, kaçıyorlar gözden. Aslında niyetim yavru almak değil arkadaşlar. Bu ay almam ben yani. Zaten 2 ay şeyde dinleniyorlar. Ne onun adı? Tüyde dinleniyorlar kuşlar. Artı bir ayda ben böyle Ocak ayında komple dinlendirdim mi Allah'ın izniyle. Bakın Gökbey inecek şimdi, aranıyor, dişiyi arıyor, dişiyi. Dişiyi arıyor, bulamıyor. Gökbey bütün <laughs> beyazların içinde görünüyor işte arkadaşlar. En bilinecek, görünecek kuş Gökbey. Ya tabii ki temizlik, temizlik, temizlik. Arkadaşlar burayı yapmam gerekiyor.
İçtin mi Mehmet?
Evet. Burayı yapmam gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Şeyleri buraya alacağım arkadaşlar. Oradaki limonları buraya alacağım. Limonları.
Onlardan yavru alırım. Sıkıntı yok. Onlardan şimdi bakın Allah izin verirse daha onlarda bir şey yok. Şu anda Ocak ayının bugün 30'u. 30 Ocak. Şimdi başladılar mı yumurtlatmaya, ben onu yumurtlamaya başladılar ama onlar zaten veriyorum onlara E vitamini. Ben o yumurtalarını aşırırım burada başka kuşların altına. Ben Allah'ın izniyle sezona kadar 7-8 tane yapabilirsek yaparız. Yapamazsak da canımız sağ olsun. Ama ben uğraştım mı yapıyorum arkadaşlar. Beyazlar artık uğraşmıyorum. Çünkü neden? Artık onlar oturdu. Yani beyaz tayfa oturdu artık. Beyaz tayfamız oturdu. Beyazlarda sıkıntı yok. Ama dediğim gibi limonları çoğaltacağım için burayı özel limonlara yapacağım arkadaşlar. Buraya. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Arkadaş ne oluyor ya? Neyse. Kalkmış bana akıl veriyor. Sen diyor oyun kuşu besleme. Senin yaşının iki misli ben beslemişimdir be kardeş. Bizi sen ne zannediyorsun anlamadım. Ya arkadaşlar bakın bir de şunu söyleyeyim. Bilmiyorum bu videoyu buraya kadar seyredilir mi seyredilmez mi de. Ya bunlar iyi kuş olmasa ben niye çoğaltayım ya? Ya 1500 liraya gervet vitamin alıyorum orada. 100 gram ilaç, 100 gram ilaç almaya kalkıyoruz şeye, kuşlara. 100 gram ilaç 500 lira arkadaşlar. Bakın 535 lira, 540 lira. Kimi yerde 550 lira. Yani biz bu kadar cahil miyiz ya? Okuma yazmamız var şükür. Şükür okuma yazmamız var. Yani kimsenin de akıla ihtiyacımız yok. İyi kuş olmazsa niye çoğaltayım? Ben salak mıyım ya, affedersiniz, aptal mıyım ya da? Böyle bir kanat sesleri olsun işte ya. Duman dişi iyileşmiş. Yani soruyorlar iyi mi kötü mü? Ya kötü kuş olsa çoğaltmayı verim ya. Ben bu kadar salağa da benzemiyorum ama en iyi buğdayı, en iyi ilacı, en iyi vitamini veren ben. Allah. Vallahi geldi. Ne geldi lan? Ulan var ya gelin inin aşağı şuraya. Mahsus mu yapıyor, ne yapıyor Şahin? İn be Gökbey.
Yani en iyi buğdayı veriyorum. En iyi yemi daha doğrusu. En iyi ilacı, en iyi vitamini, en iyi kümeste bakmaya çalışıyorum kendi çapımda. Ben iyi kuş olmazsa niye çoğaltayım ya? Hani neden çoğaltayım? Bilmesem, etmesem, uçurmasam, görmesem. Görmek isteyen varsa yazsın orada. Yazsın arkadaşlar. Teke uçan güvercin, teke uçan bucalı diye. Güvercin teke uçan bulut diye. Bunları yazın çıkıyor arkadaşlar benim orada kanalda. Çektik attık uçurduk. Vay be, düştü en sonunda. Dişi yere indi ya, o da düştü. Bakın bakın. Gökbey dişiyi arıyor arkadaşlar. Dişiyi arıyor ama bulamıyor. Erkek. Yoruldu erkek vallahi. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Dişisi nerede onun ya? Zıpladı mı yoksa? Bak bak oraya bak bak yukarı bakıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Bakın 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 bakın. Çıkacak yukarı da. Neyse işte arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız tekrarda tekrarda söylüyorum. İyi kuş olmazsa neden 100 tane yapayım? Bakın hem orada var. Hem burada var bakın. Bakın bunlar da aynı damar, aynı kan. Görüyor musunuz? Yani her taraf kuş. Verene kurban. Ya yerde mi şey yapıyorum ben? Elhamdülillah. Çok çok şükür. Ben niye çoğaltıyorum arkadaşlar? Şeyi kaybetmeyelim diye. Damarı, kanı. Çünkü Şahin'e veriyoruz. Hastalanıyor. Zaman geliyor. Hastalık oluyor. Bir şey oluyor. Ya bunların gürültüsünden Gökbey'i çekemedik arkadaşlar. Bunların gürültüsünden. Yani sırf yaygara bunlar. Kurşun gibi maşallah kanat sesleri var. Bakın bakın bakın. Çıldırıyorlar ya. Çıldırıyorlar, çıldırıyorlar. Vallahi arkadaşlar. Havada bulutlu, havada soğuk ama kafalar hep yukarıda.
Oo, oo. Bu buralara kadar inmiş. Vallahi aç. Yemin ediyorum arkadaşlar şuradan geçti Şahin. Bak şu evin oradan buradan aradan böyle geçti. Fark edemedim ben onu, baykuş falan zannettim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu buralarda arkadaşlar. İnanın bu beni bekliyor. Kuşları uçurum hesabına mı gidiyor, ne yapıyor? Bilmiyorum ama ben şimdi önce vallahi inin buralarda geziniyor. Yemin ederim arkadaşlar şuradan geçti bakın Şahin. Şöyle gitti de tutamadık şeyi, çekemedik yani. Çeksem göreceğiniz.
Ya arkadaş. Kanat sesi yok, bir şey yok. Hadi be babam abi yine aşağı, baba beyaz. Ha, yumurtlamış o. Hadi be baba beyaz. Allah Allah, kuşa bak ya. İşte arkadaşlar böyle bu kümeste acele etmeyen ne olur? Hem aç kalır hem susuz kalır arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.